Susma, vatanında kopan fırtına, bağır sen de, haykır ve de susma. Zira sen susarsan susar tüm dünya. Durgun sularda kaybolan balık ve artık avazın çıktığı kadar bağır. Boşuna değil ki çekilen bunca kahır. Alışma rahata ve uyuma. Diken üstünde oysa Filistin'deki onca Hanzala, enkaz altında yatan mefta. Sen de susma. Çık meydana, anlat zulmü, haykır tüm dünyaya. Çadırlara düşen bomba, hiç mi merhamet bulunmaz ruhunda? Ailesini kaybeden çocuğun çığlıkları anlatıyor. Oysa sevinç çığlıkları olmalıydı bu dünyada. Feryat eden analar değil, gururlu bakışlarıyla çıkmalıydılar meydana. Ve sen dinleyen, susma. Sen de haykır tüm dünyaya. Haykır, haykır ki daha gür çıksın bu seda. Milyarların ruhu hep bir duada. Filistin, Doğu Türkistan ve dahi nice mazlumun yanında. Susma, bağır ve de haykır sen de. Sessiz kalmak ne diye? Susma ki susmasın tüm dünya. Yankılansın bu kutlu sada.